Cümleten selamun aleyküm. Herkeslere hayırlı bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Allah'ım nice bayramlara inşallah kavuşmayı nasip eylesin. Bugün bayramın ikinci günü. Dün video çekmedim arkadaşlar. Herkes bayramlaşmakla meşguldür. Hani gideceği, gezeceği yerlere giderler. Hani e, video ile meşgul olmak istemezler diye düşündüm. Çekmedim. Bu ne şekil böyle? Ağaçlarımız arkadaşlar şu balkondan soframı aşağıya silkelerken hep bakıyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki her taraf tomurcuk tomurcuk, maşallah barekallah. Bu ne ağacıydı ki? Ben şöyle açan ilk defa görüyorum şu şekilde. Bunu bilenler var mı canlar? Kayınbabam biliyor aslında. Beraber de buraya şey yapmıştık ya. Ee, bunun yanında ek ilave şurada bir daha ağacımız vardı. Bu kuruduğu için bunu çıkarttık arkadaşlar. Bu hafta pazara gidersem ağaç alacağım. Bir de bir değil üç dört tane alalım diyorum Hasan'a. Şurayı tam bir temizleyelim. Şu kepçeyle bu taşlar buradan gitsin. Ee, buraya da dört beş tane daha ağaç yapalım diyorum. Şunlar da uçup geliyor arkadaşlar rüzgardan. Bugün çok rüzgar vardı. Dehşet böyle. Bakın görüyor musunuz? Anam. Bir canım kaynıyor yukarıda maşallah diyorum ama yakın bir zamanda kar yağışı geliyormuş. Bu hafta sonuna herhalde. Şuna bakın. Maşallah maşallah. Görüyorsunuz bir de güzel koktu ki. Anam vallahi acayip iyi kokuyor. Buralar yeni sürdüğümüz için arkadaşlar ayaklarım gömülüyor içine. Yürürken zorlanıyorum ama yukarıdan heves heves günlerdir görüyorum. Bir de sizlere videoma şöyle alayım dedim. Nasip eden Rabbime hamdolsun. Daha geçen sene bunlar çatal ağaç gibiydi. Kupkuruydu. İşte yeşerten Rabbim yeşertiyor gördüğünüz gibi. Ee, bir yıl geçti işte üstünden. Bu ebata boya geldiler. Böyle. Bu da pembe çiçek açtı. Bunlar acaba ayva, armut gibi öyle bir şey mi acaba, şeftali ya da? Öyle bir şey herhalde. Bu da böyle. Görüyorsunuz. Açıyor bu da kendi kendine. Her budağında tomurcuk tomurcuk. Şu taşı da yol yapan abiler buraya koymuşmuş. Hala duruyor. Giderken şunları da götürelim. Normalde bu tarafta hiç e, hani derler dişini kurdalamaya çöp diyor. Dişinize kurdalamaya çöp bulamazsınız. Çünkü bir ara e, boşladım biraz. Hani sofrayı çırpıyorum ama sofrayı çırparken içinde sadece ufak tefek ekmek ufakları kalabiliyor. Onun dışında irilerin hepsini alıyorum. Çöpe atıyorum. Çünkü buraya düştüğü zaman hani o taraftan dolanayım alayım da gibisine insana bir şey geliyor. Erinceklik geliyor. Yukarıdayken tertemiz soframı şey yapıyorum. Ekmek ufaklarını da buraya çırpıyorum. Karıncadır, kuştur buradan nasipleniyor. Öyle canlar. Görüyorsunuz bu da pembiş pembiş açmış. Burası bizim ağaç bahçemiz. Ön taraftaki mini hobi bahçemiz. Burası da ağaç bahçemiz. Geçen yıl buralara nohut da ektim. İşte şurada salatalık vardı. Tam şuradaydı. Hemen onun yanında karpuz vardı. Hatta şu doğalgaz yapan abiler miydi?
Bunlar mıydı? He, karpuzumuzun birini almışlarmış. Helali hoş olsun. iki üç tane karpuz vardı işte. Biri ikisini kendimiz yemiştik. Öyle nasip olmuştu. Şurada kavunumuz vardı. Kavunu da e, tazeyken, şakalakken yemiştik. Kaç kez. Sonra şurada patlıcanım vardı. Dolabıma doldurdum, patlıcanlarım hala duruyor. Allah nasip etti mi her şekilde ediyor işte. Şöyle bir de bu tarafa bakalım. Aman otlar da hemen çıkıyor. Hasan'a buraları bir daha sürdürtürüm büyük ihtimal. Şu taşlarını hep toplamıştım arkadaşlar. Hepsini. A'dan Z'ye ama tekrardan çıkıyorlar. Bunlar ne ağaç ki ya? Ben hiç bilemedim. Böyle nasıl güzeller. Bak bak bak. Bu arada fırında da yemeğim var. Tavuk göğsünden ızgara gibi şey yapıyorum. Ee, sütle işte salçayla baharatla bir güzel marine ettim. Onu sürdüm fırına. İçine de e, domatesle biber koydum közlensin diye. Yanına da ne yapacağım? Pilav yapacaktım. Pilav yemiyorlar. Pilav yapmayacağım. Yoğurt çorbam var. Onun dışında e, yanına soğan sumaklayacağım. Söğüş yapacağım öyle bir. Öyle canlar. Bugünkü menümüz böyle. Görüyorsunuz. Bu da pembiş açmış. Şu sanki kurumuş gibi mi? Benim mi gözüm öyle görüyor? Gömülüyor ayaklarım. Oluyor mu sizce? Kurumuş. Ana. Kurumuş gibi bu da. Eğer bu da ama şey e, ağacı yeşil duruyor şuralar neydim. Büyük ihtimal geç uyananlardan. Bu ceviz. Tamam, şu ikisi de ceviz. Cevizler geç uyanıyor. Bir de bu köy ceviziymiş. Şunlar ne oluyor? İthal cevizmiş şu ikisi. Şu da köyümüzde yetişen şeylerdenmiş. Ondan demişlerdi geçen yıl. Bak hele nasıl otlar çıkmış. Geçen sene hem burada bağım bahçemi gördüm hem de hiçbir ot şey olmadı. Tüm otları kazıdım buralardan, tertemizdi. Böyle. Ot takıntım vardı geçen yıl. Şunların ikisi de ceviz zaten. İkisi de çatal ağaç gibi duruyor daha. Şu da kayısı olsa gerek. Nasıl da açmış beyaz beyaz. Anam. Geri iyice dökülmüş. Geri açmış. Görüyorsunuz. Şu şeyi saymazsak ortada tertemiz arkadaşlar bu taraftaki bahçemiz. Ön bahçemiz de temiz, oraya bir daha sürdüreceğim Hasan'a. Sonra damlamalarını yaptıracağım. Şurada herhalde bir iki üç haftaya kadar olur bağ bahçe yapım başlar mı bilmiyorum yine de. <clears throat> Geçen yıl elhamdülillah yaptık. Rabbim de nasip etti türlü türlü. Biz emeğimizi verdik, tevekkülümüzü yaptık. Rabbim de nasip etti. Öyle. Ah, Ömer sesleniyor. Ömer geliyorum.
Geldim. Kapımızın hemen girişinde de canlar şöyle. Görüyorsunuz, bu da badem ağacımız. Bu da çiçek açıyor şöyle. Görüyorsunuz. Beyaz beyaz çiçekleri var bunun da. Hemen onun yanında da gül var arkadaşlar. O da sarmaşık haline geldi. Bunu şöyle havalar biraz daha iyi olsun da. Bir de dikenine batıyor. Gülü seven dikenine katlanır hesabı. Bunu normalde biz bodur sanıyorduk ama bu da boyluymuş. Şunların etrafına evcik yapılacak sulamak için. Bahçemizi görüyorsunuz. Bu taraf daha dağınık. Şunlar dizayn edilecek. Işığımız yanmak üzere. Şurada da ocağımız duruyor, görüyorsunuz. Saç tava yaptığımız. Ee, burada bu gülümüz var. Hep çiçek açtı, şey, yaprak açtı bu da. Yeşillendi. Şu ondan biraz daha geç uyanıyor. Aynı bu kurumuş gibi geldi bana da. Yine de şuralarından çatlar büyük ihtimal. Yeşillikleri var oralarda. Bilmiyorum artık, bakacağız. Şu dışarıda yol kenarında yine ağaçlarımız var. Bir de şuradan göstereyim. Görüyorsunuz. Başa kadar burası da hep ağaç. Sana diyorum şuralarda şu çam ağaçlarının yanına da bir toprak getirelim. Güzelce burayı da toparlayalım. Bir de o karşıdaki boşluğa bakacağız inşallah. Havalar biraz iyi olsun. Bugün hava çok güzeldi aslında ama çok bozuldu. Böyle üşütüyor şu anda. Ömer'imi de alayım, yukarı gideyim. Yemek de şimdi olmuştur. Geri gel sofraya. Geri gel. Şey geri gel. Gel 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 gel. Bir daha gel. Bir daha. Ha tamam. Besmele'nizi çekin.
Bismillah.
Şöyle menülerimiz hazır arkadaşlar.
Kanalda çektim.
He.
Selamünaleyküm arkadaşlar hepinize.
Selamünaleyküm.
Hayırlı günler.
Çatalını al.
Yattım biraz uyumuşum.
Bu değişik kokuyor anne, ne farklı?
Bu da kırılmış var.
Tabak. Ha yok, kırık değil o.
Neyi? Çatlak mı?
Ben de ben de bunun kokusunu anladım.
Oldum olası öyleydi orası. Al. Oyuncağımız da masamızda. Buraya sofraya kuruverdim. Çorba da ısıtmadım arkadaşlar. Yoğurt çorbası vardı. Şimdi yemeyecekler. Dursun bakalım. Zaten fazla yok. İki tabaklık ancaydı. Ekmek verir mi annem? Oradan bıçak alabilir miyim eğer kesmek istiyorsan? Şeyden al. Yani siyah kulplular var ya. Al oradan. Anneciğim bunu yere koysan tatlım. Üstümüze değmesin. Şu biberleri közledim ama ben hiç sevmiyorum arkadaşlar şunları. Transfer edelim.
Ben seviyorum.
Ah. Acıdır diye düşündüm. Yüksel pek şey gibiydi aynı. Acı gibi kokuyordu. Üstüne damlayacak ya. Ya ya. Öyle yenmez. Bu da ben benim. Çocuk doymayınca anne doymuyor maalesef. Önce çocuklar sonra ben. Al bebeğim.
Hemen yükseliyor şey bakmasın.
Et iyi olmuş mu?
Hı.
Hmm.
Hmm, hmm, vallahi acayip olmuş.
Aynı mangalda gibi olmuş. O acı. O en acı. Büyükten al. Bir de şu acı gibiydi. En alttakini al annem, şunu al.
Evet.
Elini çek de ben vereyim. Çek elini. Mendilini o alttan çıkarıp elini silebilirim.
Dedim bakma.
Onlar uyutmadı beni de. Niye uyutmadın lan beni?
Hasan baba abim su yemedi su.
Bu sevmiyor İlan'ı.
Onun için mi uyutmadın? Az uyuyayım ben.
Hasan baba yaptım var ya.
Bağırdım ama. Uyuyorum.
Öyle yapma, öyle yapma. Elini çek, elini çek.
Yapma yapma.
Bu yapmışsın.
Tamam. Ama sofrada konuşulmuyor.
Sen niye konuşuyorsun?
Şşt, biz konuşmuyor.
Hı.
Sana şu domatesten vereyim mi oğlum?
Al konuştum.
Ama sana bir şey soruyorum, ben soruyorum. Verir mi annem bunu sana?
İstemiyorum.
Neden?
Hasan istiyorum.
Abo. Kaşığı da hiç kullanmadım.
Anne içecek kaçsana.
Hayır. İçecek olunca yemek yemiyorsun çünkü.
Bu acı, acıymış ya. Çok az.
Az baharat acısıdır annem, çok az. Tavuk göğüsten şöyle doğradım. İri iri. Sonra bunu baharatla bir güzel marine ettim. Yağlı kağıtla sürdüm önce fırına. Sonra da açtım, üstünü kızarttık. Bugün böyle oldu arkadaşlar akşam menümüz. Tamam, onlar bir yani. Hı, çok güzel.
Hı?
Aferin sana.
Anne sen bakın ben niye bana çatal?
O zaman canlar videonun devamında görüşürüz. Biz karnımızı doyuralım. Bakalım artık ne çekersek. Tekrardan merhabalar. Herkeslere hayırlı günler olsun. Bugün nerelerdeyiz? Şöyle kendimize alışveriş yapmaya geldik canlar.
Hasan baba ayağım var ya.
Şunu bir koyalım. Evimizin eksikleri vardı canlar. Bir dolaşalım gelelim dedik. Bir de e, niyetliyken de gözümüzün düştü.
Hasan baba benden ne çekti var ya.
O döner yemeye geldik. Döner yedik. Oradan da bu tarafa geldik. Bizim evde makarnalar var ama onların ta evimize yeni geçerken almıştık.
Bana yazın deme tamam mı?
Tarihi e, iki ay geçmiş.
Hasan baba ben su söylemiyorum. Bana yazın söyleme tamam mı?
Şunlardan alacağım. Misafir neydim geldiğinde
Ne?
Konuşuyorsun.
kullanıyor bunlar da.
Sen şimdi
Ana dondurma yok annem, soğuk.
He şimdi
havada hastalanın, hava soğuk.
Olmaz annem, olmaz.
Hasan
Ben İyi bir şey isteyeceğim ben benim ama.
Şunlardan arpa şehriyeden. Evin temel ihtiyaçlarından eksiklerim var.
Bak bir tane almıyor.
Ömer şu makarnayı çok seviyor. Şunu.
Ne alıyorsun sen de?
Yok canım. Bu da boncukmuş.
Uzun
Şundan. Sen şundan mı seviyordun Hasan?
He.
Onun dışında.
Hani ondan iki tane alma bak.
Tamam annem. Pirinci neydim almıştım geçenlerde şeyden. Mercimeğim de aynı şekilde, o da var.
Hasan baba iki tane alma.
Tamam bir tane alayım.
Buranın şu nohutu pişecek mi arkadaşlar? Bir zamanlar buradan aldım ben de. Hiç pişiremedim. Ee, bayağı iki saat neydim pişirdim asla asla bir nohut ama pişmedi. Ben de herhalde pişecek değil diye düşündüm.
Hasan baba ben dondu.
Bilmiyorum.
Sen benim istediğim dondurma.
Hmm. O adam yiyorsun tamam mı? Az gelince alalım.
Hasan baba yazı olmaz ki.
Nasıl olmuyor?
Hı?
Nane pidelere neydim. Aynı bizim ya evde yaptığımızın aynısı.
Güzel dediğin yazı.
Yiyor musunuz bundan sonra?
Amatörce.
Yok Hasan baba.
Sevmezsiniz herhalde.
Yo, severiz. Güzel olur.
Hasan baba iddia.
Tamam.
Bu kadar tamam.
Evde sebzelerimiz, meyvelerimizden var.
Hasan baba.
Ömer şunu çok istiyor isim olaraktan. Ama yemiyor arkadaşlar. Geçenlerde aldık, hep ziyan oldu. Yine bunun ismini anıyordu bugün. Elma elma elmam vardı, ondan getirdim. Bir iki yedi. Ondan da hevesini aldı. Peynir alalım mı? Tost yaparsak kaşar peynir alalım.
Yok mu da?
Ee, yok. Hani bunlar kaç lira olmuş lan?
Anne aynı şeyi almayın.
iki yüz seksen T L olmuş. Aynı değil annem.
Hasan baba dünkü şeyi almayın.
Ne aldın?
Hani bir kadın vardı ya. Onu götürmüştük ya.
Ha, onu onlara da.
Onlar gitti ama bizde değil artık.
Bak
Baba Ömer gözünü kapatarak gitmiş.
Öbür geldiğimiz malzemeler aynı. Değişmemiş buradaki aktüel ürünler herhalde.
alma.
Tam istedim ama.
<laughs>
Alıyorum işte duruyorsun. Almam onca kaç.
Hasan baba ben kırmıyorum ki onları.
Ne yapıyorsun?
Abim kırıyor her şeyi. Hasan baba her şeyi kırıyor sonra da kaç tane yiyor. Ne yalancı. He? Hastane. Baba söylediği hiç hepsi yalan.
Nasılmış? Deftermiş. Ne gidiyor? Hmm. Bitirmişler burada eğer farklı aktüel ürünler de varsa.
Hmm, nasıl şıkır şıkır tabak. Şunun içinde de farklı leğenlerden vardı aslında da.
Hasan abi.
Böyle bitirmişler. Buraya hem e, bizim köyden çok gelenler oluyor hem de civar köylerden.
Ottan şey nasıl?
Bir Demirci kasabasında var bir de burada var. O yüzden insanlar akın ediyor arkadaşlar. Hani takip ediliyor illaki. Buradan ben leğenlerden almıştım. Çok güzeldi. Bunu da buraya atmışlar. Nasıl kurcalıyorum ya. Belki bulurum farklı bir şey diye ama yok. Böyle. Şu muydu bir ara alıp çok sevdiğimiz gofret?
Tamam.
Buydu.
Al o zaman.
<laughs> Aldık koyduk. İşte Hasan bak. Bundan yok diyorlardı.
Hmm.
Var.
Hı, oraya götürüyorum böyle.
Damla çikolata marketlerde yokmuş da onu diyorlardı geçen. Artık gelmiyor mu demişler. Satılmıyor mu öyle bir şey demişler. Şundan geçen Kaangil almış arkadaşlar. Hiç sevmedim ben. Bundan mıydı? Annem günün orada. Bir şeylere biraz kullandık ama hoşlanmadık. Zeytin alsak bir de kahvaltıya şundan alın.
Koydan alın zeytin boş verin.
Öyle mi diyorum?
Hmm.
Hasan var, şunu da alan mı?
Hadi bakalım. Şunu da koy içine. Sepetin kabartma tozu.
Onda da Hasan var, şunu da alan mı ben? Hiç denemedim su.
Ne baba?
Var ya.
Şunu.
He? Hiç olmaz.
Onu al.
O hiç denemedim. Ya bak o, o yemedim.
Şu şeyini.
Al hadi bakalım.
Boykot.
Yiy ama ha. Tamam mı? Israr etme ye. Bir tane. Bir abime.
Sularda nasıl döşemişler? Niyetliyken gözümüz düşüyordu bu sularda.
Tamam.
Tamam Hasan var, karşı adam.
Dört tane aldım adam maşallah. Bak şey gelmiyordu bura, bu da gelmiş pazar.
Tut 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 oldu.
Beypazarı he he. Bir de şey alacağım. Tuvalet kağıdı alayım. Hangisi? Geçen buradan aldık. Bir iyi kokuyordu. Bunlar değil de. En sevdiklerim.
Benim bardakların devamı gelmiş bak.
Anne tamam. İki iki
O
Sen asıl şey istiyorum diyordun.
dudağı.
He, deterjan alacağım, o da yanında.
Ha, bu mu?
Anne deterjan buldum.
Hı hı. Bulut yazıyor ya, onlardan alacağım.
Anne deterjan buldum.
Ha tamam.
İşte bak. Geçen şeyler yoktu, grileri bitti dediydi adam. Evet canlar, biz alışverişten geldik. Neler aldık, o kadar büyük ihtiyaçlarım yoktu ama yine de evin temel ihtiyaçlarına e, ihtiyacımız vardı. Şöyle tuvalet kağıdı, şurada normal kağıt havlu, büyük buğuladan. Bu ikisinden aldım. Şu kağıt havludan aslında yok, tuvalet kağıdından daha fazla alacaktım da o benim dediğim böyle mentollü bir tane kokusu var. O çok güzeldi. Onu bitirmişler herhalde, göremedim. Ya da ben başka bir yerden mi aldım da oradan sanıyorum, onu da bilmiyorum. Ee, şöyle Ömer bundan istedi. Normalde diğer Nesquik olandan almaya çalışıyoruz. Zaten orada da söyledim, o e, boykot olduğu için almıyoruz diye. Şunlar da inşallah değildi boykot neydi. Bir şeyden artık huylanır oldum arkadaşlar. Şu da yine e, boykot değil, kendi ürünümüz diye bundan kullanıyorum ve çok güzel. Benim makinama çok iyi oluyor arkadaşlar. E, her makine hepsi olmuyor bence bana göre. Bu ama benimkine çok iyi oluyor. Asperox. Tavsiye ederim. Şöyle abur cubur aldım Hasan bunları. Şöyle sünger aldım. mister Green. Şöyle bulaşık teli. Bunlardan. Şöyle bir tane çay aldık. Çayın da büyük ihtimal vardır ama yine de hani şuradan bir misafir sağ sol gelince evinde olmaz da hani ansızın olabilir belki, hep öyle düşünürüm. Ee, aman evimde yoktu dur bir alınsın da gelinsin demektense evimde bir yedek olmasını daha çok seviyorum ben. Şöyle yine makarna. Şöyle bir tane tost yapmak için belki yarın sabah tost yaparız kahvaltıya. Bugün patates kızarttım kahvaltıya. Ee, dün de domates biber kızartması vardı. Şöyle bir tane kabartma tozu aldım. Şunun içinde yine çocukların, çocukların değil Hasan'ın aldığı abur cuburlar diyeyim. Çocuklar çünkü almadılar. Hasan alıyordu en son. Şöyle yine bir süngerimizden var. Şu en sevdiğim renk. Bayılıyorum bu rengi. Şunu şöyle atalım. Ondan sonra yine şunlar da boykot yapmak adına bunları aldım arkadaşlar. Elimden geldiğinin daha fazlasını yapmaya çalışıyorum. Umarım hani hatalı yapmıyorumdur. Bazen benim de gözümden kaçabiliyor. Yüksel biraz indir annem kameramızı aşağıya. Ben tam görünüyor mu?
Tam gözüküyor, kafanı üstüne çıkartayım dedim.
Tamam annem dursun.
Tamam şöyle iyi.
Bunu aldım bir. E, bu inci serisini aldım. Bu çok güzel kokuyor. Ve şu da çok güzel kokuyordu. Bu da bahar tazeliği. Acayip iyi kokuyordu.
Koklayabilir miyim?
Tabii ki de. Gel.
Ben baba. Ah.
Sen burada.
Ömer de kendine bir tane abur cubur almış. Olsun anne, bir şey etme. İteleme kardeşini.
Çok tatlı.
Bir tane de onun şundan aldım.
Anne onlar da yiyecek.
Normalde e, hangisinin var bende?
Anne videonun içindeki yerde yedim ondan.
O kurbanımı yiyemezler annem. Bize gelin yiyelim de. Yüce gönüllü oğlum benim.
Güzel mi?
E, ama Yükselim sen de artık kameramı bırakır mısın? Hadi eve geçin annem. Kardeşin de al.
Ben burada duracağım, bir şey var.
Şöyle bulaşık makinesi parlatıcısı aldım. Finish'in neydim çok iyi oluyor diyorlar ama o da boykot olduğunu bildiğim için şöyle bir tane tuvalet kokusu. Şunu atalım. Pil aldım bir de kumandamıza.
Tata.
Anneciğim ya Ömer. Vallahi ama e, bir kurcalamazsanız.
Anne pilleri çıkart da ben yapayım.
Hayır.
Bakayım mı?
Ben yapacağım. Siz demeyin. Siz eve geçseniz çok memnun olurum.
Tak tak tak. Anne al. Al ben yedim şunu. Tak tak. Al yedim.
Yüksel kardeşim de alıp içeri geçer misin? Hadi annem. Hadi güzel oğullarım. Hasan da arkadaşların yanına gitti bu arada. Şunu da arkadaşlar biz bir ara bir aldık. Ee, karı koca öyle bir yedik ki bundan üç dört paket almışız. iki üç gün içinde kendimiz bitirmiştik. Onun aynısını aldım bugün de. Ne yapıyorsun annem kuru yerde? Bir misafir neydim gelince de iyi oluyor. Şunları da şöyle atayım. Sanki aldığı malzemeleri. Nasıl jelibonunu almışlar? Vallahi hiç görmedim bunları.
Bize mi?
Babam mı aldı?
Evet, hep babam alıyor.
<laughs> Şöyle yine makarnadan. Ee, fırında makarna canım istiyor arkadaşlar. Şu da hem Ömer bunu da çok seviyor. Ama diğer çeşitlerden kalmamış makarnalarını. O yüzden fazla almadım. Şu boncuk makarnalardan aldım. Misafir gelince garnitür olaraktan çok güzel oluyor garnitürlü. Şu piyonkluyu da Hasan seviyor. Yine şu arpa şehriyelerimizde. Her şehriyemiz çok ama arpa şehriyemiz hiç yoktu. O yüzden bunları da böyle almış bulundum. Ve evet, en sevdiklerime geldik. Normalde arkadaşlar vallahi gönlüm bir temiz. Allah da biliyor ya gönlümü. Herhalde hiç kimseye gavruluk ya da kötülük düşünemediğim için bana böyle hani e, Rabbim güzellikleri çıkarıyor karşıma diye düşünüyorum. Geçenlerde e, normal kahve içmek için bardak almıştım hatırlarsanız on taneydi. Renkleri o kadardı. Hem griden hem siyahtan almıştım ve o kadar tutturabilip almıştım. Ondan sonra şu e, yardım şey e, ücreti gönderildiğinde o gün yine oralar ben dolandım belki yine bulabilir miyim diye. E, bulamamıştım. Yoktu. Bardak vardı ama kırmızısıyla yeşili vardı. Onları da ben sevmedim, almamıştım. Bugün de işte şans ya. O bardaklardan yeniden gelmiş ve yine bitirmişler.
Kaç elli?
Yine aynı renklerden aldım. Üçer tane arkadaşlar. Şu siyahlının bir tanesini Hasan almış, işe bu kartona koymuşlar da. E, o da nasıl olmuş, şu ağız bölümleri şuralar çıtır çıtır hep dökülmüş, beyaz olmuş buraları. Onunla yenisini değiştirdim. Üç tane siyah, üç tane gri daha aldım. Bu durumda ne oldu? Ana bu da çatlak mı ne?
Ama başka gri yoktu. Şöyle üçer taneli tutturmuş olduk. Geçenlerde aldığımda da çok memnun kalmıştım. Hani çok severekten, sevinerekten almıştım. Bugün de böyle.
Anne sen onların koleksiyonu kuracağım.
Evet, on altı tane oldu. Yeter artık. Bundan almam bir daha. Bir misafirimiz geldiğinde şu normal e, kulplu bardaklarla, sürekli su içtiğimiz bardaklarla kahve yapmaya çalışıyor. O da o esnada ya makinede oluyor ya ortada kullanılmış oluyor. O da sıkıntı oluyor. Yani kahvenin de belli başlı bir bardağı olsun diye bunlardan aldım ve çok da memnunum. E, bayram günün, bayramın ilk günü Mıktat abi gelmişti. Onunla Hasan'a kahve yapmıştı. İlk açılışını onlar yaptılar. Onun dışında başka da kullanmadık herhalde. Öyle. Bugünkü alışverişlerimiz böyleydi canlar. Evin e, temel ihtiyaçlarından. Evet canlar. O aldığımız eşyalar orada öylece kaldı. Ben aşağıya indim. Kendi kuşlarımızı kapattım. Tavuklar daha tıkamadım. İçeriye girmediler de. Kayınvalidemgil Rukiye görümcemgilin oradalarmış. Aradılar. Bizim tavuklar da bir kapat diye. Onların oraya doğru geldim. Bir de buradakileri kapatacağız ama yeri kilitli. Bismillah. Hı. Bunlar da hep bu tarafa geldi bak. Burası da bunlara iyi oldu bak, tavuğa cüceye. Hiç olmazsa dışarıya göndermektense gözümüzün önünde duruyorlar. Bizimkiler de böyle oldu. Tavukları kapattım. Yemlerini verdim. Onlar tamam. Şu ağaçlara hayranım. Kokular ta nereden geliyor. Oh, mis gibi kokuyor vallahi. Arılar da gelmiş polen toplamaya bak. Görüyorsunuz sarımsak da arkadaşlar. Hatırlarsanız annemle buraları ekmiştik böyle. Bayağı büyüyor maşallah. Şu orta kısımdaki biraz seyremiş. Oralarda pek fazla yok. Soğanlar, yeşil soğanlar şöyle. Gördüğünüz gibi. Bağ bahçe işleri başlayacak yavaş yavaş. Daha şimdi değil de tabii. Çocuklar da evdeler. Ben de kendi tavuklarımızı kapatmaya uğraştım, kapatamadım. Şimdi biraz onlarla uğraşırım herhalde. O zaman canlar, bugünümüz böyle oldu. İki günlük, üç günlük vlogumuzu sizlere bugün böyle yayınlayayım. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Sanki oradan köpek sürüsü geliyor gibi hissediyorum. Şuna bak, bu kendiliğinden büyüyen ağaç. Bir çekirdekten yetiştim. Bunu duvara bağlamıştım. Şöyle rüzgar yıkmasın diye. Büyüyor öyle. Amanın hele şuna.
Bunu da hiç görmüyorum bari. Allah'ım. Bu normalde şu ağacın yanında olmuş arkadaşlar. Şu ım, kapının yanında olmuş. Onu oradan çıkartıp buraya getirmiştim. Görüyor musun? Ummadığın taş baş yararmış böyle. Küçücük halbuki. Şu ağaçlarımız da yine şu şekilde. Köpekler boğuşuyorum diye baktım da. Bugün hava serinleyip geliyor yavaş yavaş. O zaman canlar herkeslere hayırlı akşamlar. Bizim buradan ya kedi tırmanmış ya da köpek tırmanmış. Kedi. Ayak izleri hep kalmış. Bizim tavukların hiç girmeye niyeti yok.